Vücut geliştirme, spor içeriği üreten herkes size nasıl kas kazanabileceğinizi, nasıl gelişebileceğinizi anlatıyor. Belki siz gelişmek istemiyorsunuz, belki kaslı olmak istemiyorsunuz. Bu videoda kas geliştirmek istemiyorsanız neler yapabileceğinizi anlattım. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Daha önceden tanışmadıysak ben Doktor Yusuf Kerem Aslan, 8 senedir doğal vücut gelişimi yapan bir hekim ve antrenörüm. Benimle beraber çalışmak isterseniz yukeaesthetics.com'dan koçluk detaylarına ulaşabilirsiniz. Kaslarınız gelişmesin istiyorsanız, aynı yerde saymaya devam etmek istiyorsanız içgüdüsel olarak antrenman yapmalısınız. Yani plan da neymiş kardeşim? Ben sporuma ne yapacağıma salona girdiğimde karar veririm. Bu şekilde ilerlemeniz lazım. Salona girin, o gün canınız ne istiyorsa, mesela kol mu çalışmak istiyorsunuz? Halbuki bacak mı yapmanız lazımdı? Hiç önemli değil. İçinizden ne geçiyorsa onu yapın. Göğüs çalışmayı seviyorsan göğüs çalış. Kol çalışmayı seviyorsan kol çalış. Yani bir plana uymaya, işte bir programla ilerlemeye hiç gerek yok. Bunu yaparsan kasın gelişebilir. Halbuki biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden plansız, programsız bir şekilde içinden ne geliyorsa o şekilde antrenman yap. Bu şekilde daha mutlu olursun. Sonuçta kaslarının gelişmesi mi daha önemli, mutlu olman mı daha önemli? Bence cevabı ikimiz de biliyoruz. İkinci olarak idmanlarda kendini sakın ha sakın çok zorlama. Bak tamam, içgüdüsel olarak antrenman yap dedim ama yanlışlıkla kendini zorlarsan, böyle tükenişe falan yaklaşırsan kasların gelişebilir. O yüzden sakın tükenişe yaklaşma veya tükenme. Bu yanlışlıkla sana kaslarını büyüme uyarısını verip kaslarını büyütebilir. O yüzden bunu istemiyoruz ve asla ama asla tükenişe ulaşmıyoruz. Sen mesela 10 kilo yapabiliyor musun biceps çalışırken? Al 2 kilo eline, yap işte ya. Yormaya ne gerek var? Sonsuz tekrar yaparsın ama onda da dikkat et. Onda da yorulup gelişebilirsin. Çok zorlamadan, terlemeden, ıkınmadan bırak. Yormaya gerek yok. Yani Allah korusun yanlışlıkla gelişebilirsin yine kendini zorlarsan. Uyku düzenine çok dikkat etmen lazım. Eğer düzenli bir uykun olursa, uykunu iyi alırsan gelişme ihtimalin artar. Ama eğer gece geç saatlere kadar oyun oynarsan, film izlersen, böyle bir de az uyursan böyle 5-6 saat var ya, tadından yenmez, tadından. O zaman hiçbir kasın gelişmeyeceğinden emin olabilirsin. Hatta tam tersine çok da güzel yağlanırsın. Ayrıca yağ yakım dönemindeysen yağ yakımın da azalır, kasları da daha çok kaybedersin. O yüzden özellikle yağ yakım dönemindeyken az uyumaya da dikkat et. Bu şekilde daha skinny fat, yağ oranı yüksek ve kas kütlesi düşük bir fizik elde edebilirsin. Ya bu kalori sayma, diyet yapma diye saçmalıklar var ya, onlar tamamen kas geliştirmek isteyenlerin uydurduğu hurafeler. Bunlara inanma kardeşim. Bizim amacımız cılız kalmak ya da yağlı kalmak. Ne istiyorsan ye. Diyet yapma, kalori sayma. Bunlar bizim işimize gelmez. Hele özellikle proteinden var ya, olabildiğince düşük ye. Hayvansal hiçbir gıda yeme. Zaten bak güncel sağlık bakanları da yabancılarda böyle açıklamalar yapıyor. Et yemeyin işte öldürüyor falan filan. Onlara uyabilirsin. Çünkü bak tam örnek alınacak bir fizikte değil mi? Diyete asla dikkat etmeyin. Doktora son 6 aydır bir yıldır uğramadıysanız daha da uğramamaya devam edin. Çünkü yanlışlıkla kan tahlili verirsiniz. İşte vitaminlere falan baktırırsınız. Eksik ortaya çıkar.
Doktor size ilaç yazar. Bu da neye sebep olacak? Daha sağlıklı ve kas geliştirmeye müsait bir fiziğe sahip olmanızı sağlayacak. Bu da bizim işimize gelmez. O yüzden kan tahlili sakın vermeyin. Sakın ola vitamin falan kullanmayın. D vitamini mi? Aman Allah'ım. Yani yanlışlıkla testosteronunuzu falan yükseltirsiniz. Kas mas gelişir. İşimize gelmez. O yüzden böyle supplementlerden, desteklerden uzak durun. Kan tahlili vermeyin. Bunlardan uzak durmaya çalışın ki olabildiğince kas geliştirme potansiyelinden de uzak duralım. Eğer sigara içiyorsanız işte o gün geldi. Sizi tebrik edecek bir insan, o da ben. Eğer sigara içiyorsanız siz doğru yoldasınız. Bunu yapmaya devam ederseniz kas geliştirme potansiyelinizi hem dolaylı hem direkt yoldan çok iyi bir şekilde düşürebilirsiniz. Eğer günde bir paket içiyorsanız, maddi imkanlarınız varsa bunu 2-3 pakete kadar çıkarabilirsiniz. Bu sayede ömrünüzden de kısaltabilirsiniz. Mükemmel bir yol olacaktır bu. Yani sigara içmiyorsanız da acilen başlamanızı size tavsiye ederim ki bu sayede hem sağlığınızın içine edebilirsiniz hem de kas geliştirme potansiyelinizi düşürebilirsiniz. Ayrıca beraberinde güzel böyle yoğun balgam ve öksürük de geliyor. Bu da bunun bonusu gibi düşünebilirsiniz. Ve son olarak sizlere vereceğim tavsiye, sakın ola sakın beni takip etmeyin. Bunu yaparsanız size böyle arada kas geliştirmekle alakalı tavsiyeler verebilirim. Düzgün beslenme taktikleri verebilirim. İşte bazen ben de yanlış yola saptığım oluyor. Yani beni takip ederseniz bunları öğrenme ihtimaliniz olur. Sakın ha sakın hiçbir videomu izlemeyin. Bana abone olmayın. Ya yoksa böyle bedavaya böyle bilgiler alırsınız. Ben bunları tavsiye etmiyorum size. Özellikle de bir doktor olarak aman ha. Ben uyarımı yaptım. Karar sizin ama bence izlemeyin.